Orman yangınları aslında sadece orman yangınları açısından da değil, özellikle e, büyük sellerin de meydana geldiği üzücü bir yıl oldu. Amerika'da aynı dönemde, aynı tarihlerde başlayan yangınlar tam yüz beş gün sürdü. yüz beş günde Kaliforniya'daki Dixie yangını ancak söndürülebildi ve yaklaşık bir buçuk milyon hektarlık orman alanı maalesef kül oldu. E, yüzlerce köy tamamen yandı. Onlarca insan da maalesef yanarak hayatını kaybetti. Ülkemiz aslında orman yangınlarıyla başarı, yani orman yangınlarındaki başarısını geçtiğimiz yılki o dönemde de göstermiş oldu. Bizler o on beş günlük süre içerisinde yedi yüz kırk yedi ayrı yangını tamamen söndürdük. Orman Teşkilatı olarak, Orman Genel Müdürlüğü olarak bu yılki yangınlara karşı da hazırlıklarımızı dediğim gibi tamamlamak üzereyiz. Hava araçları konusunda geçen yıla göre daha fazla hava aracını bu yıl inşallah çalıştırmış, kullanmış olacağız. yirmi uçak ve elli beş helikopterle çalışacağız. Geçen yıl helikopter sayımız otuz dokuz idi. Bu yıl elli beşe çıkarıyoruz. Uçak sayımızı da yirmiye çıkarmış olacağız. İnşallah bu hava araçları da bir Mayıs'tan itibaren peyderpey görevlerinin başında olacaklar. Sadece hava araçları değil tabii ki. Kamuoyunda böyle bir algı var. Sanki yangınları hava araçları söndürürmüş gibi. Kaliforniya'daki yüz beş gün süren yangında Amerika'da yüz yetmiş hava aracı çalıştı. Ama yüz beş günde ancak söndürülebildi. Ülkemizde ise bizler on beş günlük süre içerisinde yedi yüz kırk yedi tane yangını söndürdük. Bu hava araçlarının yanında kara birliklerimizin de yetişmiş insan gücümüzün ve işini severek yapan, ormanı, yangını söndürmeyi vatan savunması olarak gören bir ekibin gayretli fedakar çalışmalarıyla gerçekleşti. İnşallah bu yıl kara ekiplerimize de beş bin arkadaşımızı daha dahil ediyoruz. beş bin işçimiz ve üç bin memur arkadaşımız da ekibimize katılmış olacak. Ayrıca sadece kendi ekiplerimizle değil, yangın, orman yangın gönüllüleri biliyorsunuz iki bin on yedi yılından beri ekip yani katılıyor aramıza. Geçen yıl on üç bin olan yangın gönüllüsünü bu yıl inşallah şu anda doksan bine geçti. Mayıs ayı itibariyle de yüz bine ulaşmış olacak. Adalet Bakanlığı ile Tarım Orman Bakanlığımız arasında imzalanmış olan protokol ve buna bağlı olarak Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü ile Orman Genel Müdürlüğü olarak bizim imzaladığımız protokol çerçevesinde bu yıl ilk defa cezasını açık cezaevlerinde çeken mahkumları da orman yangınlarıyla mücadele çalışmalarında çalıştırmış olacağız. Onların da gücünden istifade etmiş olacağız. Bütün bunlarla beraber tabii yangınlarda en önemli unsurlardan bir tanesi yangının erken haber alınması ve erken müdahale edilmesi. Bunu sağlamak maksadıyla da iki bin yirmi yılında ilk defa kullanmaya başladığımız İHA'ları bu yıl sayısını sekize çıkarıyoruz.
Bu İHA'lar sayesinde de yangınları daha erken haber alıp daha erken müdahale etmiş olacağız. Bu da bizim e, yangınları daha kısa sürede, daha büyümeden kontrol altına alabilme imkanını sağlamış olacak.